Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra gene beraberiz. Bugün sabah kalktım, bir tercih kılavuzu açıklanmış mı diye bakayım dedim. Tesadüfen bugün sabah açıklanmış. Zaten aktarmak istediğim şeyler vardı ama biraz tercih işte kılavuzu ne zaman açıklanacak, tercih ne zaman yapılacak gibisinden konulardan uzak olduğum için hep erteliyordum. Bugün sabah dedim bakayım, baktım şans eseri gördüm. Hadi dedim bir video çekelim. Nelere dikkat etmeliyiz? Şimdi bugünkü videomuzda bir tercih kılavuzunda tercih yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Şimdi o tercih kılavuzunun yanında bakınızlar var. O kadar önemli ki hani kaçırdığınız en küçük şey sizin belki 2-3 senenize mal olacak. Neden? Şimdi bunları biraz daha detaylı inceleyeceğiz. Ben onun için bilgisayarımı getirdim. Bu tablo 1 açtım. Ayrıyeten bu tablo 1'deki o bakınızların açılımları var. Onu da açtım. Siz de açmadıysanız videoyu durdurun. Onları açın. Ondan sonra beraber sohbet havasında tercih yapılırken nelere dikkat edilir? Bakınızların anlamı nelerdir? Birkaç tane önemli bakınız var. Onlara bakalım. Bakınızların anlamı, önemi nelerdir? Ayrıyeten bu ders saydırma olaylarıyla bu bakınızlarla biraz alakalı. Hani bunları anlatacağım size. Bence önemli video. Vaktiniz varsa izleyin. Şu an dediğim gibi durdurabilirseniz, imkanınız varsa videoyu durdurun. Açın bu dediğim tablo 1 ve bakınızları. Ondan sonra beraber bakalım. Şimdi öncelikli olarak tercih kılavuzu nasıl kullanılır? Önünüze açtınız tercih kılavuzunu. Şu an benim önümde tablo 1 açılı. Tablo 1'de direkt en üstten bir tanesine bakalım. Abdullah Gül Üniversitesi Kayseri Mimarlık Fakültesi Mimarlık İngilizce. Hep bazı arkadaşlar soruyor. Ben mimarlık okuyorum arkadaşlar. Konya Teknik Üniversitesi'nde mimarlık bölümünde okuyorum. Bazı arkadaşlar da soruyor ya işte 17. olmuşsun neden gittin? Arkadaşlar bazen siz elinizden geleni yaparsınız ama hayatın akışına göre şekillenmeniz gerekir. Abisi, ablası, kardeşi üniversitede okuyanlar varsa bilirler, üniversite okumak biraz zor ve masraflı. Benim abim de mimarlık okuyor. O benden bir üst devre, yani ikimiz de arka arkaya okuduğumuz için biraz hayata göre şekillenmek zorunda kaldım. Tercihimden memnunum. Üniversitemden de memnunum. Tercih yapacak arkadaşlar varsa tavsiye ederim. Hani bazı isim vermek istemiyorum ama dengi üniversitelerde mesela ODTÜ, İTÜ, Boğaziçi, bu üniversitelerin dışındaki diğer Anadolu üniversiteleriyle hepsiyle kafa yarıştırır bir üniversite bölüm.
O yüzden hadi biz şimdi tercihimize geçelim. Şimdi biraz önce size dedim ya, bu mimarlık İngilizce dedik. Bakınızlara şimdi bakalım beraber. 17, 21, 28. Bakın özellikle demiş ki mimarlık İngilizce 17, 21, 28. Açıyorum abi tablo 1'deki yer alan yükseköğretim lisans programı koşul ve açıklamaları. Yani dedik ki 17, 21, 28. Şimdi 17. maddeye bakıyorum. Diyor ki bu programa kayıt yaptıran ve yabancı dil hazırlık sınıfına devam etmesine rağmen hazırlık sınıfını 2 yıl içinde başarıyla tamamlayamayan öğrencilerin programdan ilişiği kesilir. Yani diyor ki arkadaşım sen buraya gittin. Bölüm İngilizce. Birazdan bunların detayları da var. Mesela her bölüm İngilizce yazar da tam İngilizce değildir. Bazıları %30 İngilizcedir, bazıları %70 İngilizcedir, bazıları %100 İngilizcedir. Diyor ki sen bu programı 2 yılda geçemedin, sonra biz seni attık. Bu kadar basit. Hani hazırlık sınıfında başarısız olarak programdan ilişiği kesilen öğrenciler varsa kendi yükseköğretim kurumlarında öğretim dili Türkçe eşdeğer bir programa kayıt yaptırabilirler. Vardı. Bizim bölüme 1. sınıfta bir arkadaş yatay geçiş yapmıştı. Eskişehir'de mi? Bir yerde işte İngilizce mimarlık için giriyor ama 2 sene boyunca İngilizce hazırlığı geçemiyor. Yani ya da bir sene geçemiyor, ikinci sene riske atmıyor, yatay geçiş yapıyor. Yani farz-ı misal bilmediniz, yaptınız böyle bir şey. İngilizceyi de geçemediniz. Mecburen yatay geçiş yapacaksınız. Yatay geçiş yapmak da öyle kolay bir şey değil. Her istediği anda yapamaz. Bunun dönemleri var, zamanları var. Yatay geçiş yapacağın üniversitenin aldığı puan türleri var. Yani şu işi yaparken düzgün yapmak lazım. O yüzden dikkatli araştırın, dinleyin. Bakalım 17, 21 dedik. Şimdi 21'e gelelim. Diyor ki bir yıl süreli zorunlu İngilizce hazırlık programı uygulanır. Bakın muafiyet sınavı yok bunun. Zorunlu İngilizce eğitimi alacaksınız. Programın sonunda İngilizce yeterlilik sınavını başaranların doğrudan birinci sınıfa kayıtları yapılır. İngilizce hazırlık sınıfı öğretim süresi sütununun gösterilen yıllara dahi değildir. Diyor ki hani İngilizce hazırlık o sizin 4 yıl eğitiminize dahil değil. 4+1. Geçemezsen 4+2 olacak. Bakalım 17'ye baktık, 21'e baktık, bir de 28'e bakalım. Direkt diyor ki öğretim dili İngilizcedir. Arkadaşlar Bu maddeler bu yüzden çok önemli. Siz mesela tercih yaptığınızda dersiniz ki ya İngilizce yapılır, halledilir, görüyoruz. Ortaokuldan beri İngilizce görüyoruz ama konuşamıyoruz, bilmiyoruz zaten. Ne yaparsınız? İstiyorsanız gidin zaten. Hani İngilizce mimarlık için önemli mi? Veya diğer diller. İngilizce her şey için çok önemli. Ama ya ben geçemeyebilirim, yapamayabilirim, yapamazsam şöyle mi böyle mi kaygınız varsa bence riski almayın. Ayrıyeten bakın size çok ufak bitiyor. Şimdi mesela siz bir bölüme gittiniz. İngilizce bölüm. Şöyle bir handikapı var İngilizce bölümün. Dezavantajı var. Handikap kelimesini yanlış kullandıysam. Siz şimdi biz 2 yıllık bir bölüm okuduk. Sonra işte 4 yıllığa geçiş yapacağız. Mesela ben diyelim ODTÜ mimarlığa geçecek olsaydım. 17-21 o maddeler çoktan vardır. 28. O kesin vardır. Hatta onun fazlası da vardır. Şimdi bir kere benim aldığım dersleri saymayacaklardı. Ben Konya Teknik Üniversitesi'nde 13-14 tane ders saydırdım. Bunlar saymayacaklardı. Neden? Adam diyor ki ben sana dersi İngilizce veriyorum. Ya sen bu dersi Türkçe geçmiş olsan ne, geçmemiş olsan ne? Benim için önemli değil. Ben dersi İngilizce veriyorum zaten. Tercih yaparken buna dikkat edin. Geçtiğiniz üniversite sizin derslerinizi hiç saymayabilir. Sayan da çok saymaz, 3-4 tane ders sayar. Özel bir İngilizce mimarlığa geçen arkadaşım vardı. Toplam saydırdığı ders sayısı 3 veya 4'tür maksimum. Hani bunlara dikkat edin. Bu ders saydırma işi hani sadece bu bakınızlarla ilgili değil. Kayıt yaptırdığınız, gittiğiniz üniversitenin şeylerine de bağlı, ders içeriklerine bağlı. Bu ders içerikleriyle, intibak dönemiyle ilgili ayrı bir video çekeceğim. Onu orada detaylı olarak anlatacağım. Videoları mümkün olunca kısa tutmaya çalışıyorum içeriğini kaydırmadan. Biz buraya devam edelim. Ne dedik? Bakınızlara dikkat edin. Çünkü bu İngilizce meselesi bence çok önemli. Mesela bulabilirsem şimdi bir önemli bir bilgi var. Hani onu nasıl bulabilirim diye bakıyorum. Bir üniversiteden örnek vermek istiyorum. 86. madde. Bu 86. madde üniversitelerin şeylerine bakın, bazılarında denk gelir. Diyor ki, bakınız 86'nın olduğu üniversiteler için konuşuyorum. Bu programdaki öğretim dili en az %30 İngilizcedir. Yani bu şu demek, 10 dersin 3'ü İngilizce.
%30 dediğimizde aklınıza şöyle bir şey gelmesin. Yani her dersin bir bölümü İngilizce işleniyor gibi gelmesin. Benim bildiğim kadarıyla bu programda olan arkadaşlarım, bu maddeden maddeye göre giden arkadaşlarım, yani 10 ders varsa 3'ü İngilizce. Şimdi diyelim biz ne almış olalım? Ben betonarme dersi aldım diyelim. Geçtiğim üniversitede de böyle bir madde var. Benim o alacağım betonarme dersi de İngilizce diyelim. Şimdi benim dersimi saymayacaklar. Neden? Adam diyor ki ben sana İngilizce anlatacağım. Mantığını anladıysan sen zaten bu dersin orada da geçersin, burada da geçersin. Sadece kullandığın dil değişir. Formüller bile aynıdır. Ama diyelim ki bu %30, yani 10 dersin 3 dersi İngilizcesinde benim betonarme girmesin. Saydırabilme ihtimalim var. Yani sizin tercih yaptığınızda üniversitenin hangi dersi İngilizce içeriye aldığı bile önemli. Hani bunu nasıl öğrenebilirsiniz? Belki tercih yapacağınız üniversitenin öğrenci işleriyle görüşürsünüz. Öğrenci işlerinden bölümün numarasını alırsınız. Bölüm sekreterliğinin, aynen. Bölüm sekreterliğini arayıp hangi derslerin İngilizce olduğu, hangi derslerin olmadığı bunları öğrenebilirsiniz. Şöyle diyeyim mesela, siz dersiniz, örnek veriyorum. Tamam, burada betonarme Türkçe, ben buraya tercih yapayım. Gittiğiniz sene kurul değişir. İngiliz betonarme değil, çeliği İngilizce yaparlar, kalırsınız. Bu hiç belli olmayan bir şey. Ona dikkat edin. Şimdi bu bakınızlara dikkat etmeniz gerektiğini umarım anlatabilmişimdir. Hani çok fazla detaylı madde var. Ama bunların hepsini araştırın. Hiçbirisini es geçmeyin. Yarın bir gün karşınıza gelir. Tercih ettiğinizde pişman olursunuz. Yani geri de dönemezsiniz. Sadece şurada ayıracağınız belki bir iki saat sizin hayatınızı bile değiştirebilir. Yani çok basit bir şey. Ama araştırın. Mesela yanlış hatırlamıyorsam İTÜ'nün mimarlığa ben tercih yapacağımda hem İngilizce hem Türkçe bölümü vardı. Hani mimarlık ikisi de hem İngilizcesi var hem Türkçesi var. İngilizcenin de %70'i İngilizceydi. Yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış yönlendirmek istemiyorum. Net bir şey diyemiyorum. Evet, şimdi gelelim bu tercih kılavuzunda bir diğer önemli nokta kontenjan. Kontenjanlar şu yüzden önemli arkadaşlar. Mesela geçen sene 10 kişi alan bir üniversitenin taban puanı diyelim 290 olsun. Tavan puanı da 360 olsun. 290-360 arası 10 kişi almış.
Bu sene bu adam kontenjanını yarıya düşürürse, 5 kişiye düşürdü diyelim 10 kişiden, taban puanı bunun 290 olmaz. Taban puanı bunun aşağı yukarı hesaplayalım. 360, 290, 70 ver bölü 2, 35, 290 topla 325. Şimdi 325 olarak düşün ama belki bu 315'e düşecek. Hiç bilemezsin. Sadece demek istediğim şu. Üniversitenin açtığı kontenjanlara göre üniversitenin aldığı taban puanı değişir. Siz tercih yaparken buna dikkat etmeniz lazım. Bir üniversite birden artırıyorsa, kontenjan artırıyorsa, birden azaltıyorsa oradan taban puanı değişir. Mesela geçen sene 3 kişi alan bir üniversite bu sene 10 kişi alıyorsa burada bir taban puanı oynaması olabilir. Senin puanın da düşükse bu üniversiteyi bir yazabilirsin, bir görebilirsin. Ama şöyle diyeyim, bu aldığım puan, şimdi tercih yaparken belli bir kriter belirleyin. Ben bu seneki sınav sonuçlarını çok bilmiyorum ama biraz baktığımda biraz fazla netler yapılmış, puanlar yükselmiş. Yani siz tercih yaparken mesela 15 puan aşağı 15 puan yukarıyı düşünün. Benim puanım 290 sa 305 275 aralığını düşünün. Eğer baktınız o aralıkta yazdınız ama mesela 20 tercih hakkınız var. Bunun 10 tanesi geldi. Abi artır onu, 20'yi artır. Üstten 5 daha al, alttan 5 daha al. Hani onu tamamla. Boş şey yapmayın, boş tercih yapmayın. Ve dediğim gibi hani bakın puanınıza göre artı 15, eksi 15, artı 20, eksi 20 o aralığı ayarlayın. Bakalım. Şimdi sizin gittiğinizde bazı arkadaşlar soruyor işte ben şu üniversite şu bölüme gideceğim, kaçıncı sınıftan başlarım, kaç dersim sayılır, şöyle mi olur, böyle mi olur? Eğer siz Türkçe bölüm okuduysanız ve kesinlikle İngilizce olan bir bölüme gidiyorsanız gidip 3. sınıftan 2. sınıftan başlamayı düşünmeyin. Adamlar sizi hazırlığa bile tabi tutacak. Artı 5 sene ekleyin öğretim hayatınıza. Yani kesinlikle. Gireceksiniz, paşa paşa okuyacaksınız. Ha belki sizin 10 dersinizi 15 dersiniz sayarlar. Abi dönemdeki derslerini düşürürler. Senin bir dönemde alacağın dersin 10'sa 8'e düşer ama sen gene 5 seneni okursun. Bu banko. Zaten mimarlığa geçen arkadaş banko 4 sene okur. İstisnalar vardır. Benim bir arkadaşım Burdur'a gitti. Burdur'da okuyor. Bizim Afyon'da aldığımız bir dersi bir tane proje dersine saymışlar. Proje 1'e saymışlar. İmkanı yok benim bildiğim kadarıyla. Ama hani o adamların müfredatına uymuş. Bakmışlar ders içeriğine uymuş. 3 boyutlu tasarım falan yapıyorduk. Onu mu saydılar, ne saydılar bilmiyorum. Ama benim fakültemde, bölümümde böyle bir şey yok.
O mesela bir dönem önce başladı. Bir dönemde yaz okulunda aldı herhalde. Belki 3 senede bitecek. Ben 4 senede bitireceğim. Yaz okulu olayları da var. Hani orada açığını da kapatabilirsin. Gel gelelim. Ha. Şimdi eğer İngilizce hazırlığı olmayan bir yere gidersen, ne diyelim? Biraz müfredata uymayan üniversitelerden örnek verelim. Hani bunu üniversite ismi söyleyerek de bilemeyiz de. Mesela Afyon Kocatepe'de ben okudum diyelim. Gidip Boğaziçi'ne gitseydim. Diyelim Boğaziçi'nde de mimarlık Türkçe olsun, İngilizce olmasın. Veya inşaat mühendisliğine geçtim diyelim ya. İnşaat mühendisliğine geçtim. Adamlar benim ders içeriğime bakıp beni sıfırdan da, yani direkt birinci sınıftan da başlatabilir. Üçüncü sınıftan da başlatabilir. Saydıkları ders sayısıyla da değişir bu. Afyon'dayken Afyon'un kendi inşaat mühendisliği, Afyon'un kendi teknikerliğini, derslerini saymıyordu. Hani çok garip olaylar var. Aynı şey, mesela aynı hocalar giriyor ama saymıyor. Neymiş? Afyon'daki inşaat mühendisliğinin bölüm başkanı Afyon Meslek Yüksekokulu'nun bilmem neyle tartışmış da dövüşmüş de şöyleymiş de böyleymiş. Adamların kendi şeyi de oluyor. Yani keyfinin kahyası yok. Yani yapmıyorum diyor, yapmıyor. Kimse de bir şey diyemiyor. Hani siz ne kadar dikkat ederseniz edin, çıkıp iki tane adamın birbirine dikleşmesi de sizi yakabilir. Şöyle durumlar da var. Siz diyelim bir yerde gittiniz, 2 yıllık bölüm okudunuz. Sonra geçtiğinizde direkt 3. sınıftan başlayan arkadaşlarım da var ya. Direkt 2 yıllık teknikerliğin üstünde 3. sınıf mühendislikten başlayan arkadaşlarım da var. Adam dersini saydırmış. 20-25 tane ders saydırmış. Olur mu? Olur. Hani bunlar olabilecek şeyler tamamen sizin üniversiteniz ders içeriği, tercih yaptığınız üniversitenin ders içeriğiyle alakalı. Birkaç tane farklı olay var anlattığım gibi. Ama tercih yaptığınız bölüm İngilizce ise ve sizin okuduğunuz bölüm Türkçe ise hiç şansınız yok. Paşa paşa 5 sene okuyacaksınız. İngilizce hazırlık olan yerler var. Onları kastetmiyorum. Çok konuştuk. Tercih yaparken hani biraz ailenizin baskısı olabilir size. İşte çok şehir dışına gitme, yakını yaz, şöyle böyle. Hani her şeyi göz önünde bulundurabilirsiniz. Ailenizin durumunu da göz önünde bulundurabilirsiniz. Ama kendi istediklerinizi de düşünün. Hani ne bileyim biraz ekonominiz düzgünse dışarıya gitmekten korkmayın. Yani dışarıda ne bileyim genellikle 2 yıllık okulları herkes bir yakın çevrede okur. Mesela ben Konya'da ikamet ediyordum. Afyon'da okudum. Hani mümkün olduğunca yakın olsun diye. Ama hani 4 yıllığa geldiğiniz öyle korkmanız gereken bir şey yok. Artık zaten bir 2 yıl deneyiminiz var. Üstüne tamamlayacaksınız. Biraz daha özgür olabilirsiniz. Bakalım.
Bir önceki senenin kontenjanını da gene bir önceki senenin tercih kılavuzundan bulabilirsiniz. Veya gastronomi okuyan bir arkadaşım işte 2019 gastronomi tercih taban sıralaması falan dediğinde gelen sitelerde hangi üniversite kaç kişi almış var. Kesinlikle bunu bir analiz edin. Tercih edeceğiniz üniversitelerde artış mı var, azalış mı var? Çok büyük artış azalış olmadığı sürece çok büyük bir fark olmaz. Ama büyük farklar varsa onlara dikkat edin. Ayrıyeten hemen hemen şey söyleyelim. Bakın yeni açılan üniversiteler falan alıyor veya bir üniversite yeni bölüm açıyor. Hani açılan yeni bölümlere dikkat edin. Yeni bölümlerinde puan sıralamaları değişebiliyor. Hani bir adam ilk defa bir üniversite açıyor. Ne taban puan belli, ne sıralama belli. Onlara şöyle yapabilirsiniz. Eğer bu açılan üniversite İstanbul, Ankara, İzmir hattında değilse, Anadolu üniversitelerinden birindeyse çevre illeri baz alın. Çevre illeri düşünerek biraz tercih yapın. Hani o çevre illeri sınırı olan illerin sıralaması, puanı biraz onlara yakın olur. Çok büyük bir uçurum olmaz. Üniversite çıkıp ben çok büyük bir teknoloji getirdim, şöyle yaptım, böyle yaptım demediği sürece çok büyük bir değişim olmayacak. Onlara dikkat edin. Tercihlerinizin hepsini yapın. Hani boş tercih vermeyin. Belki istemediğiniz yoksa yapmayın. Kendi tercihimden belki sizi rahatlatmak adına bir anı anlatayım. Yani bildiğiniz üzere ben 17. oldum. Tercih yapacağım. Mimarlığa tercih yapan kişiler arasında da birinciyim. Hani benden başka kimse yok. Hani mesela mimarlığa kim yapıyor? İnşaat teknikerliği yapıyor. Ondan sonra mimar restorasyon yapıyor veya diğer 2 yıllık mimarlıkla ilgili bölümlerin hepsi yapıyor ve ben onların arasında tercih yapan mimarlığa girecek birinciyim. Yani ne yazsam gelecek banko. Ben direkt Konya'daki üniversiteyi yazdım. Ardından dedim ki yazmayayım, gerek yok. Hani nasıl olsa. Belki 10 tane de kontenjanı var. Açıkta kalma imkanım yok. Annemin zoruyla <laughs> ikinci sıraya İTÜ'yü yazdım. Üçüncü sıraya ODTÜ'yü yazdım. Hani muhakkak o listeyi bir doldurdum. Yani 10 tane kesinlikle yaptım. Hani siz de tercih yaparken ya nasıl olsa gelmez diye düşünüp şey yapmayın. Biraz mantıklı olsun. Artı 20 olur, eksi 20 olur yaparsınız. Ya 19 tercihini öyle yaparsın. Bir tane tercihinde dersin ki ya ben İzmir'de okumak istiyorum. Yazarsın, üstüne bir tane İzmir'i yazarsın. Bakarsın gelir. Hani hiç değilse daha sonra başkasına çıkarsa ulan de ben yazacaktım, keşke yazsaydım deyip pişman olmayın.
Şimdilik bu tercih dönemiyle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim şeylere dikkat ederseniz sizin çok faydanıza olur. Bir de şey demek istiyorum. Bazı arkadaşlar Instagram'dan yazıyor. Arkadaşlara cevap veremiyorum. Kendi yoğunluğum da oluyor. Bir de bende şu şey var mesela. Aranızdan birine cevap verdim ve herkese cevap vermek zorunda hissediyorum. Çünkü hani onun diğerinden farkı ne gibisinden düşünüyorum. O yüzden cevap veremediğim için kusura bakmayın. Açabilirsem hani yaptığım şey, düşündüğüm hani bir Instagram'da yine bir DGS ile ilgili bir sayfa açayım. Hani herkes oraya yazsın. Oradan belki bir paylaşımın altına yorum cevap şeklinde yaparsak hani herkes faydalanır diye. İşlerimi halledebilirsem böyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Hani o zaman size daha çok yardımcı olurum. Elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Umarım faydalı olurum. İlerleyen günlerde belki birazdan da çekerim, fark etmez. Bu intibak dönemiyle ilgili bir video çekeceğim. Bu intibak dönemi çok önemli arkadaşlar. Sizin ders saydırma işiniz. Nelere dikkat etmelisiniz? Ayrıyeten bir tane de püf nokta var. Bunu hemen çekmem lazım. Eğer bir özel üniversiteye giderseniz ne yapmanız gerekir devlet üniversitesine geçmek için? Var. Özele gidip devlet üniversitesine geçen arkadaşlarım var. Hani abim var. En yakın örnek. Hani size çok rahat yardımcı olabileceğim bir konu. Bu konuyla ilgili de bir video çekeceğim. Bu tercih süresi içinde çekmeye çalışacağım eğer özeli tercih edecek arkadaşlar varsa. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Bir YouTuber gibi bir de şey yapayım. Tekrar görüşmek üzere. İyi tercihler. Allah her şeyi hayırlısını nasip etsin hakkınızda. Olur da çıkmadı diyelim. Sakın üzülmeyin. Muhakkak bir yerde nasibiniz var. Nasibin nereden geleceği belli olmaz. Gör Mevla neyler, neylerse güzel eyler. Görüşürüz.